Of ya, canım çok sıkıldı. En iyisi Peri'yi çağırayım. Peri, Peri.
Yine ne var Berca?
Peri, canım çok sıkıldı. Bir şey yapmak istiyorum.
Köyde yeni taksi durağı var. Git de orada işe başla.
Taksi durağı mı? Aslında bu çok iyi bir fikir. Evet evet, taksi durağı. Gidip taksici olabilirim. Hop, aa, uçabiliyorum. Huhu, çok eğlenceli. Şimdi şöyle şuraya uçacağım bakalım. Hop, hah, taksi durağı buradaymış işte. Vay canına, ne kadar büyük burası. Vay be, gerçekten de kocaman bir taksi durağı açılmış buraya. Oo, taksilere de bakın, çok güzel. Hemen içeriye girelim. Tık tık tık, kolay gelsin. Oo, maşallah, hayırlı olsun yeni dükkanınız.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz efendim. Size taksi lazımdır abla.
Hayır, aslında ben iş görüşmesi için gelmiştim. Elemana ihtiyacınız var mıydı acaba?
Tabii ki de. Buyurun size hemen arka tarafa alayım. Araç kullanmayı biliyorsunuz değil mi? Ehliyetiniz var mı?
Ehliyetim tabii ki de var. İstiyorsanız TC'mi söyleyeyim bakın.
Tamamdır efendim. Söyleyin lütfen. Vay canına, bir sürü ehliyetiniz var. A2, A, B, B1, B2.
<laughs> Aslında o kadar yoktu ama. <laughs> Ya teşekkür ederim. Peki ne giyeceğim üstüme? Giyebilecek bir şeyim var mı?
Tabii ki de buradan giysilerinizi alabilirsiniz. Bu da sol taraftaki taksinin anahtarı. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hah, şuradan şöyle giysileri. Bu ne böyle? Bunlar ne kadar garip giysiymiş. Bir şey soracağım. Bu giysileri giymesem olur mu?
Tabii ki de nasıl rahatsanız öyle çalışabilirsiniz.
Tamamdır. Peki telsiz var mı veya telefon, müşteriler bana nasıl ulaşacak?
Arabada radyomuz var. Radyoda telefon var. Biz sizinle oradan konuşacağız.
Oo süper be, teknolojiyi geliştirmişsiniz. O zaman ben hemen taksiye biniyorum. Bu taksi öyle değil mi?
Evet, bu taksi. Kolay gelsin. Şimdiden iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Hemen şöyle taksimize binelim bakalım. Oo, bayağı iyiymiş bu ya. Vay be, bayağı geniş bir taksiymiş. Hadi gidelim bakalım. Şöyle ilk müşterimizi almaya gidelim. Şimdi diyafondan konuşacaklar benimle. Yok, diyafon mu? Radyodan. Benimle radyodan konuşmaları gerekiyor. Ay, kornaya bastık. Hah, birazdan konuşurlar diye düşünüyorum. Ben de o sırada şu arabayı test edeyim. Vay be, şu arabaya bakın. Gerçekten havalıymış, bakar mısınız? Güzel taksiymiş ha. <laughs>
Ses deneme, taksi 1 2 3, taksi 1 2 3.
Evet duyuyorum, buradayım.
Markette müşterimiz var. Pembe kedili hanımefendiyi alıyoruz, veterinere bırakıyoruz.
Tamamdır, anlaşıldı. Ay bu taksi birazcık dönüşlerde zormuş ya kullanması. Tamam tamam, panik yapmayacağım. Hemencik zaten market şuradaydı. Hop işte geldim. <gasps> Eyvah eyvah, müşteri görmemiştir inşallah. Hah, şöyle durayım. Tamam. Merhaba merhaba hanımefendi. Buyurun taksiye binebilirsiniz.
Merhabalar. Ona Berca abla bu sen misin?
Aa kız bebek Sonic. Selam, nasılsın?
Vay sen taksici mi oldun?
Bak bip.
<laughs> Güzelmiş güzel.
Yalnız bu kedi saldırmaz bana değil mi?
Yok yok sen demez. Gel minnoş gel bakalım atla bakalım bebişkom.
Geç bakalım anneciğim.
Bak gidiyorum, eminsin değil mi, saldırmaz.
Ya yok hadi Berca abla, acelemiz var, veterinere yetişmemiz lazım. Geç kaldık.
Tamam, sana güveniyorum, saldırmaz diye düşünüyorum. Merhaba pisi pisicik. Allah bak heyecan yapıyorum ha. Ay bir şey oluyor. Vallahi tırmık yedim he.
Anam sakin ol minnoşum. Geldik anneciğim, sorun yok.
Ay kız bekle. Aa, aa, ısırdı ısırdı vallahi ısırdı. Eyvah arabam olamaz. Kız bebek Sonic iyi misin?
Ne oluyor? Anam beynime çarptım. Berca abla ne yaptın? Seni şikayet edeceğim. Bu nasıl taksici? Kedime bir şey olmamıştır umarım. Gel minnoşum.
Özür dilerim kız bebek Sonic. Lütfen beni şikayet etme ne olursun. Daha yeni işe başlamıştım. Hayır ya, daha ilk günden şikayet alamam. Of ya, umarım beni işten kovmazlar. Ne yapacağım? Arabam da böyle kaldı. En iyisi çekiciyi çağırayım. Çekiciyi de çağıramam. Telefonum da yanımda değil. Koş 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 koş. Hemen tamirciye gidip tamirciyi buraya çağırmalıyım. Tamirci neredeydi? Hızlı olmalıyız. Çabuk olmalıyız. Lütfen siz de beni tek bırakmayıp videoma like atar mısınız? Hemen tamirciye gidelim bakalım. Tamirci inşallah müsaittir de arabamı bir an önce çıkarır oradan. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Ay burada çocuklar da var. Kolay gelsin çocuklar. Babanız burada mı?
Merhaba abla. Babam şu anda burada değil. Biz bakıyoruz. Neye ihtiyacınız vardı?
Nasıl yani? Benim arabam ağaca çarptı da onu oradan çıkartmamız gerekiyor ama.
Tamam abla. Hemen arabanı göster çıkartalım.
Kocaman arabayı siz mi çıkartacaksınız?
Evet abla. Biz çıkartacağız.
Tamam tamam, sinirlenmeyin çocuklar. Gelin göstereyim o halde. Arabam hemen şu ağaçta. Ama lütfen hızlı olmalıyız. Eğer taksi durağındaki müdürüm görürse bana çok kızar.
Tamam abla, sorun değil. Arabaya götür artık bizi ya.
Tamam tamam götürüyorum. Şurası şurası işte, bakın karşıda.
Oo, abla sen ne yaptın ya? <laughs> Ben 2 yıldır araba kullanıyorum. <laughs> Böyle kaza yapmadım.
Ama çocuklar dalga geçmeyin. Ne yapayım ya? Ben bilerek yapmadım ki. Kedi saldırdı.
<laughs> Kedi mi? <laughs> Bir de kedi saldırdı diyor. Duyuyor musun kanki? <laughs> Kanki kedi saldırdı diyor ya. Bu nasıl bir kedi saldırı?
Ama çocuklar bakın gerçekten anlıyorum ya. Lütfen yardım eder misiniz bana? Paranızı fazlasıyla vereceğim. Ama lütfen dalga geçmeyin ha. Üzülüyorum.
Bir de taksici olacaksın abla. Gerçekten çok kötü bu. Umarım müdürün görmez. Hemen şu arabanın içine de bir bakalım. <gasps> Kanki baksana arabaya neler neler olmuş.
Ne olmuş ya? Çalışacak ama değil mi?
Çalışacak da abla. Bu birazcık sana pahalıya patlar.
Pahalıya mı patlar? Ne kadar paradan bahsediyorsunuz?
500 dolar.
500 mü? Oo, gerçekten de pahalıymış. 640 dolarım var. Yapacak bir şey yok. Mecbur vereceğim. Hemencik şöyle çıkaralım bakalım.
Kaç dedi? 500 dedi. Benim 640 dolarım varsa 140 dolar kalması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Doğru sayıyorum. Şöyle şurada 140 dolarımızı bıraktık. Yorumlara yazar mısınız? Yanlış vermeyeyim parayı. Buyurun bakalım çocuklar. Alın bakalım. İşte bu sizin paranız.
Tamam abla. O, param gitti.
Şöyle vereyim çocuklar. Alın bakalım. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Artık arabam çalışacak değil mi? Koyuncuk çekil bakalım. Hemencik şöyle kaputu da kapatalım.
Tamamdır abla, gidebilirsin.
<laughs> Teşekkür ederim çocuklar. Çok sağ olun. Şöyle Taksim'e bir bineyim bakalım. Hop. Hah. Oh be, tamam olmuş vallahi. Çocuklar hemencik düzeltti. Çok mutlu oldum.
Ses 1 2 3. Duyuyor musun beni? 1 2 3.
Duyuyorum efendim, duyuyorum. Buradayım.
Tamamdır, şimdi 2646. sokaktaki polisi alıp hemen karakola götür.
Tamamdır, hemen götürüyorum. 2046 100. sokak mı dedi? Tamam, sanırım şu sol taraf olması lazım. Eyvah! Eyvah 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 eyvah. Of, ben bu arabaya birazcık zor alışacak gibiyim. Gerçekten direksiyonda bir sıkıntı olmalı. Şöyle yavaş yavaş gideyim de. Heh, işte gördüm, polis burada. Buyurun polis bey, binebilirsiniz.
Sonunda geldiniz ya. Kaç saattir burada bekliyorum. Ağaç oldum resmen.
Çok özür dilerim. Hemencik sizi karakola götüreyim. Şöyle şuradan sola doğru dönelim bakalım. Hop, işte döndüm. Aa, bu arada Kerem komiser, nasılsınız komiserim?
İyiyim Bercacığım. Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim komiserim. Hemencik şöyle sizi karakola bırakıyorum. Kusura bakmayın ya, bugün yeni işe başladım da birazcık acemiyim.
Evet fark ettim. Dikkatli kullan. Şöyle paralı da vereyim. Al bakalım.
Ay çok teşekkür ederim. Ama bu fazla, 100 dolar yeterdi.
Sorun değil. İlk bahşişin olsun.
Ya Kerem komiser, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. İlk bahşişimi aldım. Vay be, ilk bahşişim 100 dolar. Oo, ben böyle zengin olurum. Bu arada kız bebek Sonic bana para vermedi ya. Neyse, ondan almayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah beni şikayet etmemiştir. Durun hatta bir bakayım ona, veterinerdeydi. Bakalım veterinerde ne yapıyor. Şöyle gidelim. Veteriner şu arka tarafta olması lazım. Heh tamam, doğru hatırlıyormuşuz. Aa, yorum gelmiş. Hemencik şöyle taksiyi bırakalım. Ve şu güzel yorumumuzu okuyalım bakalım. Ne yazmış, kim yazmış? Serkan Gündüz'den gelmiş. Berca abla seni çok seviyorum. Ne olur benim yorumumu çıkar. Bir gün Aqua Park videosu gelsin. Lütfen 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 <laughs> lütfen. Seni çok seviyorum. Bebek Sonic de seviyorum. Bay bay demiş. Hemen ben de like attım. Teşekkür ederim güzel yorumun için canım benim. Çok sağ ol. Bu arada arkadaşlar 1 milyon abone özel PlayStation veriyoruz. Bilmeyenler varsa abone olun derim bir an önce. Bakalım veterinerde biri var mı? Resepsiyon bomboş. Koca veterinerin resepsiyonu nasıl boş olur ya? O zaman içerisi doludur. Acaba girsem ya? Kız bebek Sonic burada mıdır? Şöyle sessiz bir şekilde girelim bakalım. Buradalar mı? Burada yok. Oo, burası bayağı güzelmiş. Burada da yok. Bu veteriner bayağı büyükmüş ha. Kedim köpeğim olursa eğer bir gün buraya getirebilirim. Bir de şu tarafa bakalım. Buradalar mı?
Doktor hanım, iyileşecek mi benim minnoşum? İyi olacak mı?
Hah, İşte buradalar. Acaba gidip kız bebek Sonic'le konuşsam mı ya? Beni şikayet etmiş midir?
Tamamdır doktor hanım. Bütün ilaçları düzenli bir şekilde kullanınız. Çok sağ olun.
Aa, ilaç vermiş doktor. Ay ben çıkayım. Koş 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 koş. Beni görmesinler.
Merhabalar, buyurun hoş geldiniz. Sizin sıkıntınız neydi? Hastayı içeriye alabilirim.
Çok teşekkürler. Ben öylesine bir bakıvermiştim. Hoşçakalın, kolay gelsin. Kız bebek Sonic beni görmesin en iyisi. Şimdi sinirlenir falan. Bu arada Kerem komiser bana 200 lira bahşiş bırakmış. Ha, süper süper.
Ses 1 2 ses 1 2. Sana sesleniyorum. Taksi 1 2 1 2.
Buradayım efendim. Buyurun buradayım.
Spor salonundaki müşterileri al ve onları evlerine bırak.
Evleri mi? Evleri nereden bulacağım ki? Tamamdır efendim, o iş bende. Hemencik şöyle spor salonuna gidelim. Dön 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 dön. Eyvah! Çok fazla gaza basınca çok gidiyor bu araba. Şöyle yavaş yavaş sakin sakin gideceğim. Hemen müşterileri de bekletmeyelim. Hah, hemencik şöyle GYM'nin önüne geldik işte. Aa, içeride gerçekten kaslı erkekler varmış. Bir gideyim bakayım şu içeriye. Vay be, ne kadar kaslılar. Acaba ben de mi burada spora başlasam? Oo, şunlara bakın. Vay be. Belki ben de başlayabilirim aslında. Şöyle güzel bir fizik yaparım. Vücudumu şekillendiririm. İyi olur aslında. Ha, yaz da geliyor. Buraya ne olmuş? Burada galiba tamir oluyor. Merhaba, kolay gelsin. Taksiniz geldi.
Ay Erol gel gel, taksimiz gelmiş aşko.
Ha? Aa, şey, buyurun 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 beyefendi hanımefendi. Yani buyurun.
Beyefendi derken nasıl yani? Biz beyefendi değiliz.
Buyurun buyurun efendim, buyurun hanımefendiler. Şöyle geçebilirsiniz o zaman. Ben size en iyisi evinize bırakayım. Eviniz ne taraftaydı?
Şöyle düz git bakalım. İleriye git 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 git, sağa git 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 git. Bu yolun sonunda biz ineceğiz.
Tamamdır efendim. Şöyle sizi bırakayım. Sanırım buraya geliyorsunuz.
Evet, borcumuz ne kadar?
Borcunuz 50 dolar verseniz yeterli olur.
Al bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şöyle paramı da alayım da. Aa, bu insanlardan bu ses nasıl çıkıyor ya? Gerçekten ağzım açık kaldı. Daha fazla oyalanmadan en iyisi gideyim de arabamın benzini çok azdı. Hemencik gidelim, benzin atalım şöyle. Benzinlik de zaten hemencik şurada. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Tamam, bu kadar hız yeter. Şimdi şöyle benzinimize girelim. Hop. Hah, şurada çalışan bir abla var. Kolay gelsin, kolay gelsin abla. Şöyle arabamı çekeyim. Böyle dursa olur mu?
Tabii ki de. Buyurun efendim. Ne kadarlık olacaktı?
Ne kadarlık olacaksa güzel soru. Sanırım fullememiz gerekiyor.
Tamamdır efendim, fırlıyorum. Sen yine mi buradasın ya? Neyse, ben seninle artık pis takside kalmadım. Artık benim kendimden de güzel bir motorum var.
Bundan da güzel bir motorum mu? Sen bu motoru hangi parayla aldın?
Aldım. Sen ne yapacaksın? Abla benimkine de benzeter misiniz? Benim aciliyetim var ama ya.
Tamam tamam siz bırakın ben kendim atayım. Kendi işimi kendim görünüyorum. Tabii ki de siz bilirsiniz. Ama ilk defa yapıyorsunuz, dikkatli olun derim. Ya benim elimde ne iş gelir, sorun yok.
Bak dikkat et kız bebek Sonic. Etraf falan yakayım deme yanlışlıkla. <laughs> Çok komik olurdu. Evet doldu mu benzinim? Ay eyvah! Ah ne oluyor?
Olamaz! Eyvah motoruma bir şey oldu. Bu nasıl benzinlik ya? Bu nasıl bir benzinlik?
Ah! <laughs> Ay demin dedim vallahi etrafı yakma diye yanlışlıkla falan. <laughs> Etrafı yaktı. Ay çok özür dilerim kız bebek Sonic. Güldüm. <laughs> Güldüğüm için. Söndür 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 söndür. Yangın söndürücü yok mu kocaman benzinlikte? Benzinlik patlayacak. Çabuk olun.
Allah! Sönüyor sönüyor yanıyor vallahi yanıyor vallahi yanıyor. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Ya bir sus ya sus, söndürüyoruz işte be.
Olamaz olamaz motoruma bir şeyler olmuş.
Ay iyi misin?
Anam ne oluyor ya, yine bir şeyler patlıyor. Allah!
<laughs> Ay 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 kız bebek Sonic iyi misin?
Ya bir dur ya, iyiymiş değilmiş senin gözün kaldı benim motorumda.
Hayır benim gözüm özüm kalmadı. Git bakayım. Ay ne yapıyorsun? Çekil önümden, çabuk çekil. İmdat yardım edin. Çekil bakayım önümden. En iyisi artık buradan kaçayım gideyim arkadaşlar. Bu kız bebek Sonic iyice şımarmaya delirmeye başladı. Hemen şöyle gideyim de taksi durağına gireyim. Hah, taksi durağında hiçbir şey yapamaz taksi. Şöyle park edeyim hatta ya. Manyak kafayı yemiş. Ha? Ne oldu be? O ne böyle? <laughs> Oyuncak silahla mı ateş ediyorsun bana?
Gel buraya, sana geberteceğim ben abla, sana göstereceğim konunu.
Ay! İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Ay! <laughs> Manyak ya. <laughs> İyice kafayı yedi. Neyse buraya gelip beni bulamaz. Ben birazcık burada bekleyeyim en iyisi. Ha? Merhaba, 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 merhaba patronum.
Merhaba, bir sıkıntı mı var?
Evet bir tane pembe bir kirpi var. Beni takip ediyor. Taksime zarar vermeye çalışıyor.
Ne demek taksilerimize zarar vermeye çalışıyor? Ben şimdi ona gösteririm gününü.
Evet bence de göster ona gününü.
Ay seni taksi. Ay imdat, ne oluyor?
<laughs> Manyak ya, ne yapıyor öyle ya? Almış eline oyuncak silah ateş etmeye çalışıyor. Vallahi kız bebek Sonic'i bazen anlamıyorum, anlam veremiyorum. O değil de inşallah işten kovulmam. Bakalım şimdi birazcık yalan atmak zorundayım. Merhaba abi.
O kız niye sizin peşinizdeydi? Bu taksinin bir plakası ne kadar, sizin haberiniz var mı? Bakar mısın şu taksilerimin haline? Çabuk buradan derhal gidin. Yarın da paramı getirin. Borçlandınız buraya. Tam tamına 500 bin.
500 bin mi? Yok daha neler. Lastik mi? Tek sorun lastikse yaptırırım. Ayrıca ben para kazandım. Paralarım da var benim. Bunlarla yaptırırım. Bu paralar yeter ona.
Ver bakalım paraları da. Kazançların hepsini ver bana.
Kazançlarımın hepsini mi?
İyi ya alın. Benim hiç paraya ihtiyacım yok. Benim zaten evde bir köşede param vardı. Yarın gelirim o arabalarınızı tamir ettiririm. Sizin arabanızda da kalmadı. Bu nasıl bir iş yeri ya? Gerçekten inanmıyorum. Çalışanın yanında olmadı. İnsan bir gelir derdi ki hanımefendi iyi misiniz? Sizde bir sıkıntı var mı derdi. Gerçekten çok kabalarmış. Bir daha bu taksi durağından taksi bile çağırmayacağım. Hatta gidenleri de yoldan geri döndüreceğim. İnşallah onlar günlerini görür. Neyse yarın gideyim de taksileri tamir edeyim. İçim rahat bir şekilde işten ayrılmış olurum en azından. Gerçi kovulmuş oldum ama çaktırmayın. Umarım sizler de videoyu beğenmiş, eğlenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kız bebek Sonic'e de ne yapsak ya? Ona bir şey yapalım. İyice şımarmaya <laughs> başladı. Hadi bakalım sizleri çok seviyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz canım ailem. Hoşçakalın. Bay bay.